Emir, kaçta geldin?
Niye kalktın bu saatte daha erken?
Emir, benimle konuşmak zorundasın. Ne oluyor sana? Bir aynaya bakar mısın haline? Bu perişanlığın tıpkı ilk günlerdeki gibi. Feriha yüzünden değil mi? Emir ya, yeter artık. Buna gerçekten izin verecek miyiz? Geçmişten gelen bir hayalet gibi. Hayatımızı karıştırmasına izin mi vereceğiz? Bu kadın istediğini elde edecek mi?
Ece kendine gel.
Emir, Feriha o adamla çekip giderken sen neler yaşadın? Unuttun mu? Hı? Ben unutmadım ama. Sen kendinde değildin ama ben senin hep yanındaydım. Sen acı içinde gözümün önünde kıvranırken ben senin elini tutmaya çalıştım.
Ece tamam, sakin ol. Ben zaten bunları unutmadım. Unutamam da.
O zaman neden böylesin? Yani neden bu kadar etkileniyorsun? Sana bunu yapmasına niye izin veriyorsun? Buraya geldi ve her şeyi değiştiriyor. Görmüyor musun bunu?
Ece, hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey de değişmeyecek.
Ben de seninle geleyim mi? Şimdi motoru çıkarmak zor olur.
Ece ben otele gitmiyorum.
Ama 10 güne taşımamız gerekiyordu.
Tamam, ben onların hepsini uzaktan halledeceğim.
O zaman yeni mekan bakmaya gidiyorsun. Beraber gitseydik hem eğlenceli olurdu.
Ece sen istiyorsan otele git. İstiyorsan başka bir şeyler yap. Eğer ben mekan bakacak olursam haber vereceğim sana.
Kardeşim ben seninle burada akşama kadar otururum ama artık bir şey söylesen diyorum.
Feriha benim işi tercih ettiğimi sanıp da gitmiş.
Hı.
İşi, Ece'yi, Night'ı. Bunları seçtiğimi düşünmüş.
Oğlum sen ne diyorsun?
Bir saniye. Belki bir dakika geç gelseydi ya da geç gitseydi. Söylediklerimi duysaydı. Saniyeler insanın kaderini değiştiriyormuş.
Her şey bambaşka olabilirdi.
Olacaktı, olurdu. Şöyleydi, böyleydi. Anlamsız. İkimiz için de anlamsız.
Emir yapma. Ne sen ne Feriha bu hiçbir şeyi değiştirmez de diyemezsiniz.
Dedik, diyoruz. Çünkü hiçbir şey değişmiyor ki. Ne değişiyor söylesene. Tamam yanlış anladı, çok kırıldı.
Ama benden bir açıklama beklemeden o herifle gitti. Benden yüzümü bile görmeden boşandı. 3 yılda her gün her gece o herifle yaşadı değil mi?
İyi de sen Ece'yi işi seçtin sanmış.
Koray boşuna yorulma. Biz konuştuk. Daha artık bizim için yapılabilecek hiçbir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.